Evet arkadaşlar, şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kaldığımız yerden. Şimdi böyle bir bunun türevini ezbere biliyor demiştik. Bunun türevinin de bunu şöyle yazarız arkadaşlar. X üzeri eksi 3 diye yazarız. Eksi 3 başa geldi. 6 bölü x üzeri üstünü bir arttır 4 oldu. Bu da aynı mantıktan eksi 4 başa geldi. Üstünü bir arttır x üzeri 5 oldu diyeceğiz. En sonunda arkadaşlar x yerine 1 yazmamızı istemiş. F'in türevinde 1. 1 yazarsak burası 3 bölü 2. Burası 6 eksi 4. Yani cevap 3 bölü 2 artı 2 geldi. Yani buradan cevap 7 bölü 2 gelir diyeceğiz. Yani arkadaşlar anlaşılacağı üzere toplam farkta çok da böyle ekstra bilmemiz gereken bir şey yok. Aslında birazcık karışma yerleri çarpım ve bölüm türevinde başlıyor. Şimdi geldik arkadaşlar çarpım türevine. Çarpım türevi. Geldik çarpım türevine. Çarpım türevi. Burası. Bir de arkadaşlar bölüm türevini de şuraya yapacağız. Önce ikisinin de özelliğinin ne olduğunu bir yazalım. Ondan sonra örneklerine bakalım. Nasıl örnekleri karşımıza çıkacak. Önce arkadaşlar çarpım türevi. Çarpım türevi diyor ki arkadaşlar fx eşittir hx çarpı gx şeklinde ise f'in türevinde x eşittir. Şimdi arkadaşlar şöyle olacak. Birincinin türevi çarpı birincinin türevi çarpı ikincinin aynısı. İkincinin türevi çarpı birincinin aynısı şeklinde gerçekleşecek. Bölüm türevi de arkadaşlar birazcık benziyor. Bu da hx bölü gx şeklinde olsun. Bölüm şeklinde olsun. Bunun da türevini şöyle alacağız. Bölüm türevi birincinin türevi. Birinci dediğimiz bu. İkinci dediğimiz de bu. Birincinin türevi çarpı ikinci eksi ikincinin türevi çarpı birinci bölü paydanın karesi şeklinde alacağız türevleri. Buraları da yapmıştık arkadaşlar. Buraları da yapmıştık. Gene dersimizde. Şimdi bunlarla alakalı bir hatırlatma örnekler çözelim. Nasıl örnekler var bununla alakalı? Şimdi bununla alakalı örneklerimize bakalım. Önce arkadaşlar çarpım türevi, bölüm türevi ile alakalı örnekler yapalım. Fx eşittir 3 kök x eksi x kare bölü çarpı x küp eksi x artı 1 ise f'in türevinde arkadaşlar, f'in türevinde 1 kaçtır olsun. İlk sorumuz böyle olsun. Sonra bir soru daha yazalım bölüm türevi ile alakalı. Bölüm türevi x küp eksi x kare artı 1 bölü 3x kare artı x. Burada da f'in türevinde 1'i soralım. Şimdi arkadaşlar çarpım türevi ve bölüm türevi. Şimdi önce çarpım türevi. Bakın bunlar ne halde arkadaşlar? Çarpma halinde. Bunun çözümünü yapalım. Önce türevini alalım. Türevini aldım. Birincinin türevi arkadaşlar. Birincinin türevi. 3 kök x'in türevi. 3 çarpı kök x'in türevi neydi? 1 bölü 2 kök x'ti. Eksi 2x. İkincinin arkadaşlar aynısı. Aynısını yazdım. Sonra artı ikincinin türevi arkadaşlar 3x kare eksi 1 çarpı birincinin aynısı dedik. 3 kök x eksi x kare. Bunu dedikten sonra arkadaşlar x yerine gidip 1 yazıyorum. F'in türevinde 1. 1'i yerine yazarsam burası arkadaşlar 3 bölü 2 geldi. Burası eksi 2 geldi. Buraya 1 yazarsak 1 eksi 1 çarpı 1'den 1 geldi. Burası 2 oldu. Buraya da 1 yazarsak 3 eksi 1'den burası da 2 oldu. O zaman 3 bölü 2'den 2 çıkarırsak eksi 1 bölü 2 artı 4'ten cevap da ne geldi arkadaşlar? 7 bölü 2 olarak çıktı karşımıza. Şimdi bölüm türevi ile alakalı örneğimize bakalım. Bölüm türevinde de arkadaşlar türevi aldığımız zaman bölüm türevinde şunu birazcık şöyle yukarı alayım. Bölüm türevinde bunu yaptığımız zaman nasıl yapacağız? Diyeceğiz ki birincinin türevi yani 3x kare eksi 2x çarpı ikincinin aynısı arkadaşlar 3x kare artı x. Sonra arkadaşlar eksi ikincinin türevi, ikinci dediğimiz yer burasıydı. 6x artı 1 çarpı birincinin aynısı x küp eksi x kare artı 1 bölü paydanın karesi. Paydanın karesi. Bunu dedikten sonra arkadaşlar x yerine gidiyorum arkadaşlar 1 yazıyorum. X yerine 1 yazarsam f'in türevinde 1. 1 yazdığım zaman şu ifade arkadaşlar kaç geldi? 1. Şurası kaç geldi? 1 yazarsak 4. 1 yazarsak burası kaç geldi? 7. Burası kaç geldi? 1. Bölü aşağısı da 1 yazarsak 4'ün karesinden 16 geldi. Cevap da buradan eksi 3 bölü 16 olarak karşımıza çıktı. Bölüm türevi de arkadaşlar buydu. Çarpım ve bölüm türevi ile alakalı güzel örnekler var aslında böyle hani kitaplarda. Bir de onlardan birer tane yapalım.
Şimdi onlardan birer tane yaptığımızda birinci örneğimiz arkadaşlar şöyle olsun. Mesela çarpım türeviyle alakalı güzel bir örnek türüdür. X çarpı x eksi 1 çarpı x eksi 2 çarpı nokta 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 x eksi diyelim ki 6'ya kadar çarpımı olsun. F'in türevinde 4'ü sorsun. Bu arkadaşlar bir güzel bir örnek. Bölüm türeviyle alakalı da genellikle arkadaşlar bir şey kullanırlar. Çarpanlara ayırma soruları kullanırlar. Mesela nasıl 1 artı x artı x kare nokta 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 x üzeri x üzeri neyle bitirsin? Burayı 19'da bitirsin. Burayı da 1'den başlasın. X üzeri 9'da bitirsin. Bize bunda da f'in türevinde 1'i sorsun. Şimdi iki örneği de bir inceleyelim. Gene çarpım ve bölüm türevi arkadaşlar. Şimdi burada arkadaşlar kısa bir yol var ama önce ben size mantığını anlatayım. F'in türevinde x'i almadan önce şöyle yapalım. Burada x eksi 4 çarpanımız var ya, bu x eksi 4'ü ayrı düşünüp geri kalan çarpanlara isim verelim. A diyelim. X'e bağlı fonksiyon. Ax. Yani f'in türevinde x, yani biz fx'i arkadaşlar şöyle kabul etmiş olduk. X eksi 4'ü ayırdık. Ax çarpı x eksi 4 diye kabul ettik. Burada şimdi çarpım türevi uyguluyorum. Birincinin türevi arkadaşlar a'nın türevinde x çarpı ikincinin aynısı. İkincinin aynısı. Artı ikincinin türevi 1 çarpı birincinin aynısı. Buradan da görüldüğü üzere arkadaşlar 4'ü yerine yazdığım zaman 4'ü yerine yazdığım zaman a'nın türevinde 4 çarpı 0 artı 1 çarpı a4 oldu. Şunlar arkadaşlar birbirine götürdüğü cevap a4'e eşitmiş. Biz ax'i zaten ne kabul etmiştik? X eksi 4 hariç diğer çarpanlar. O zaman arkadaşlar biz ax'i zaten x eksi 4 çarpı diğer çarpanlar olduğu için yani x, x eksi 1, x eksi 2, x eksi 3, x eksi 4 yok, x eksi 5 var, x eksi 6 var. Bu çarpanlar kabul ettiğim için burada cevabı f'in türevinde 4'ü bulmak için a4'ü bulmamız gerekiyormuş. A4'ü de yerine yazarsak 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1 çarpı eksi 1 çarpı eksi 2 diye bulduk. Yani 2, şurası arkadaşlar 24, 2 çarpı 24'ten de cevap kaç geldi? 48 geldi. Bunun arkadaşlar birazcık daha kısaltırsak aslında neyi soruyorsa onu silip yerine yazmak gerekiyor. Mesela nasıl? Şimdi bana 4'ü veriyor ya, 4 sıfırladığı için burayı, 4 burayı sıfırladığı için hangisi sıfırlıyor? Bu sıfırlıyor. Bunu sil, direkt yerine yaz. Yani aslında direkt f'in türevinde 4 şunu diyebiliyoruz. 4 hariç direkt mesela 4 yazdım buraya.
Şuraya 4 eksi 1'den kaç yazdım? 3. Şuraya 4 eksi 2'den kaç yazdım? 2. X eksi 3 yerine 4 eksi 3'ten 1 yazdım. Sonra 4 eksi 5'ten eksi 1 yazdım. 4 eksi 6'dan da eksi 2 yazdım. Direkt cevabı böyle de diyebiliyoruz. 2 saat ispat yapmadan. Başka bir mesela bize f'in türevinde 6'yı sorsaydı arkadaşlar, kimi görmezden gelecekti bu sefer? X eksi 6'yı. Direkt arkadaşlar 6'yı burada yerine yazacaktım. 6, 5, 4, 3, 2, 1'den cevap da 6 faktöriyel yani 720 çıkacaktı. Bu da arkadaşlar birazcık test mantığı çözümü bu olacak. Burada da arkadaşlar şöyle bir şey yapsak. Bu bir şimdi bölüm türevi uygulayabiliriz burada ama bölüm türevi uygulamak yerine ben buralara gider arkadaşlar x eksi 1 ile çarpıp x eksi 1'e bölersem önce türev almadan önce burası arkadaşlar kimin açılımı geliyor? X üzeri 20 eksi 1'in. Burası da x üzeri 10 eksi 1'in açılımı geliyor. Burada iki kare farkı x üzeri 10 eksi 1'e x üzeri 10 artı 1 diye parçalarım. X üzeri 10 artı 1 diye parçalarım. Aşağısı da x üzeri 10 eksi 1'di. X üzeri 10 eksi 1'ler gitti. X yerine arkadaşlar 1 yazdığım zaman da 1 üzeri 10'dan önce arkadaşlar türevini alalım. Fx'i bulduk önce. Fx'i bulalım. Fx x üzeri 10 artı 1'di. Şimdi türevini alalım. Türevini aldık. 10 başa indi. 10 x üzeri 9 artı 1'in türevi zaten 0'dı, yazmaya gerek yoktu. 1'i de yerine yazarsak arkadaşlar f'in türevinde 1. Cevap da buradan kaç geldi? 10 geldi diyeceğiz. Bu da bölme ile alakalı güzel bir soru diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar diğer bir türev alma kuralımıza geçelim. Çarpım bölüm türevi dedikten sonra bileşke fonksiyon türevi. Bileşke fonksiyon türevi nasıl oluyor? Bileşke fonksiyon türevi. Bileşke fonksiyon türevi ile bir de arkadaşlar y eşittir fx üzeri n biçimindeki fonksiyonların türevini inceleyelim beraber. Şimdi arkadaşlar bileşke fonksiyon türevi olay şu bileşke fonksiyonda y eşittir arkadaşlar f gx olsun. F gx olsun. Şöyle. Bunun türevini alırken arkadaşlar türevi eşittir F'in türevinde gx çarpı g'nin türevinde x. Yani aklımızda da şöyle tutabiliyoruz arkadaşlar bu türevi. Üstüne çizik at, içinin türevini al. Üstüne çizik attım bakın burada. Şunun üstüne çizik attım. Sonra içine ne vardı bakın burada? Gx. Sonra gittim g'nin türevini aldık. Üstüne çizik at, içinin türevini al şeklinde yapabiliyoruz diyeceğiz. <clears throat> Bu fonksiyon türü de arkadaşlar bu nasıl alınıyormuş? Bunun türevi de şöyle alınacak. Y'nin türevi y üstü diyelim arkadaşlar. Önce biz diyorduk ki türev almak kuvvetten başlar. Türev almak kuvvetten başlar. N'i başa attım. Üstünü bir azalttım. Fx üzeri n-1. Sonra arkadaşlar içinin türevini aldık. Bu arkadaşlar bu da bu şekilde alınıyor. Şimdi bakın bunlarla alakalı örnekleri biraz incelersek yapalım. F mesela 2x eşittir x küp eksi x artı 1'in dördüncü kuvveti ise f'in türevinde 2 kaçtır olsun. Şimdi arkadaşlar burası, şurası bileşke fonksiyondur. 2x, gx gibi düşünebiliriz. O zaman bunun türevini alırken üstüne çizik attım. Yani türev aldım arkadaşlar, çizik atmak. Sonra çarpı 2'nin türevi. İçine ne var? 2x. 2x'in türevine 2. Şimdi geldik arkadaşlar. Bu da arkadaşlar az önce anlattığımız şu fonksiyon tipi. Bunun türevini alıyorum. Biz diyorduk ki türev almak nereden başlar? Dışarıdan başlar. 4'ü başa indirdim. Üstünü bir azalttım. Üstünü bir azalttım. Azalttım. Sonra arkadaşlar üstünü azaltılan şeyin içinin türevini her zaman alacağız. Bunun içinin türevi arkadaşlar 3x kare eksi 1 geldi. Bana arkadaşlar f'in türevinde 2'yi soruyordu. F'in türevinde 2'yi bulmak için x gördüğümüz yere 1 yazarsak, x gördüğümüz yere 1 yazarsak f2 çarpı 2 4, 1 yazarsak 1 eksi 1 1 0 1 geldi. 1'in kübü geldi. 1 yazarsak 2 geldi. Şu ikiler birbirini götürdü. F'in türevinde arkadaşlar 2 de burada karşımıza kaç olarak çıktı? 4 olarak çıktı diyeceğiz. Bir örnek daha yapalım bununla alakalı. Şöyle bir örnek yapalım. <clears throat> F kare x eşittir. F kare x eşittir.
X küp eksi x artı 1'in karesinin 5. kuvveti olsun. Bize f'in türevinde 1'i sorsun. Arkadaşlar, f'in türevinde 1'i sorsun. Şimdi beraber türev alalım. Şu arkadaşlar f kare x'i fx'in karesiymiş gibi düşünebilirsin. Bunun türevini alacağım şimdi. Önce buranın türevine odaklanalım. Bunun türevi önce 2 arkadaşlar başa indi. 2'yi ben burada başa indirirsem 2 fx çarpı içinde ne var dikkat? Fx var. Fx'in türevi bileşke fonksiyon gibi. Üstüne çizik at, içinin türevini al. Şimdi x yerine arkadaşlar gidiyorum. 1 yazıyorum. Yazarsam 2 f1 çarpı f'in türevinde 1. Sol tarafın türevini hallettik. Sağ tarafın türevini de arkadaşlar bunu da şöyle yazabilir miyiz? X küp eksi x artı 1'in 2 bölü 5. kuvveti. Bunun türevini aldım. 2 bölü 5 arkadaşlar başa indi. Üstü 1 azaldı. Üstünü de 1 azaltıyorum. 1 azalttım üstünü. Eksi 3 bölü 5 oldu. Bakın dikkat edeceğim şey, üstünü bir azalttık. İçinin türevini unutmuyoruz. İçinin türevi de 3x kare eksi 1 geldi. Şimdi ben burada önce arkadaşlar f1'i bulmaya çalışıyorum. F1'in ne olduğunu bulursak f'in türevinde 1'i de bulacağız. F1'i burada arkadaşlar x yerine 1 yazarsak f1 neymiş bakalım. F1'in karesi 1 yazarsak 1 eksi 1, 1'in 2 bölü 5. kök içinde 1'in karesinin 5. kuvveti arkadaşlar. Bu da galiba karşımıza f kare 1, 1 diye çıkıyor. Şimdi arkadaşlar f kare 1 eşittir 1 diye karşımıza çıkıyorsa f1'in de buradan f1 de buradan 1 ya da eksi 1 gelebilir deriz. Şimdi o zaman arkadaşlar f1 ya 1 ya eksi 1 geldi. F1 yerine gidelim 1 yazalım. İkisi de olabilir cevap. Hatta bir soruyu şöyle kısıtlandıralım. Diyelim ki fx fonksiyonu arkadaşlar büyük eşittir 0 diyelim sorunun başına. O zaman fx'i de biz burada kaç almak zorunda kalacağız? 1. 1 alırsak 2 çarpı 1 çarpı f'in türevinde 1. 1 yazarsak burası gene 1 geldi arkadaşlar. 1 yazarsak 2 kere 2'den 4 bölü 5 geldi. Her tarafı da 2'ye bölersem f'in türevinde 1 eşittir 2 bölü 5 geldi. Evet arkadaşlar, bir dahaki ders parçalı fonksiyon ve mutlak değer fonksiyonun türeviyle karşınızda olacağız. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.